Çok önemli bir iş toplantısına giderken Doğuş kardeşim selpak satarken karşılaştı. Bana satmaya çalıştı. Sohbet ettik. Durumunu bana anlattı. Aldığım gibi inanılmaz değişimlere getirdim. Beraber yemeğe gittik. Beraber yemekler seçtik. Yemek yedik. Çok duygu dolu bir andı benim için. Merhaba, bu hafta inanılmaz değişimlerde Doğuş kardeşimle beraberiz. Doğuş kardeşimin acı dolu bir hikayesi var. Doğuş kardeşim çok genç yaşta cezaevine giriyor. Bununla beraber annesi böbrek hastası. Baba tarafından böbrek verilmesine rağmen bu defa ikinci bir şanssızlık kansere yakalanıyor. Karaciğer kanserine yakalanıyor ve maalesef kaybediyorlar. Neler yaşadı kardeşim? Bir anlatır mısın? Neden cezaevine girdin? Ondan başlayalım mı?
Olur abi. Vallahi abim hayat şartları, hayatta kalabilmek için, sırf annemizi, kardeşlerimi kimseye muhtaç etmemek için sokaklarda çabalamak zorundaydım.
Anne için değil mi?
Evet efendim. Sokaklara çıktım, karton topladım, cam sildim, çiçek sattım, her işi yaptım. Sadece anneme, kardeşlerime bir nebze de olsa hani yardım edebilirim diye. He babam alkolik, çocukluğundan beri bizi dövüp sokaklara atardı. Yapardı ama hani derler ya yiğidi öldürdü hakkını yeme.
Aynı zamanda anneye böbreğini veriyor.
Evet, Allah ondan o yüzden bin kere razı olsun. Anneme böbreğini verdi. Ama Allah'a milyonlarca şükürler olsun ki yine hayat bize yüzünü gülmedi. Annem bu sefer de karaciğer kanserine yakalandı. Karaciğer kanseri olduğu için ben annemin ilaçlarını, ilaç parasını kazanabilmek için bir takım şeylere girdim ve cezaevine düşmek.
Bundan sebep.
Ondan sebep cezaevine düştüm. Ve ben cezaevindeyken yani cezaevi,
Orada neler yaşadın? Ne gibi zorluklarla karşılaştın?
paran yoksa orada hiçsin. Tuvalet temizlersin, bulaşık yıkarsın, yerleri silersin, süpürürsün. Paran yoksa da <laughs> insan yerine koymazlar cezaevinde.
Evet.
Mart iki bin yirmide annemi kaybettiğimi duydum. Karaciğer kanserinden rahmetli oldum cezaevindeyken.
Cezaevindeyken bu arada. Hı hı.
Ve o zaman Covid olduğu için annemin cenazesine götürüp son görevimi bile yapmak nasip olmadı. Yani tabutunu bile sırtlamak nasip olmadı. Aile bağlarımız hiçbiri kalmadı. Annem öldükten sonra ne baba, ne kardeş, ne abi.
Cezaevinde ne zaman çıktın?
Cezaevinden çıkalı daha bir sene oldu ve bir senedir sokaklarda kalıyorum.
Hı hı. Çıktıktan hemen sonra babanla konuşmadın mı? Ailen, çevren, dostların, kimse yok muydu?
Babamla konuşmak istesem de konuşmazdı benimle çünkü annemin bizim yüzümüzden öldüğünü o öyle biliyor. Hani
Neden dolayı peki?
Üzüntüden sebep mi?
Üzüntüden sebep. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri sokaklarda büyüdük. Sokaklarda kardeşlerim ve annemin hayatını idame ettirmek için kendimi sokaklara atmak zorundaydım. Ben kendimi sokaklara attığım için annem üzüntüden hep içine ata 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 karaciğer kanserine yakalandı. Çünkü biliyorsunuz üzüntünün en büyük şeyi kanserdir. Cezaevinden çıkalı bir sene oldu. İlk çıktığımda bile babamın yanına gitmek istedim. Kardeşlerimin yanına gitmek istedim. Ama onlar benimle görüşmek istemediler. Babam hiçbir şekilde görüşmek istemedi. Onu da kötülemiyorum. Hani o da yine anneme iyilik yaptı. Allah ondan bin kere razı olsun. Hayat şartları görüyor.
Sen neler yaptın daha sonra peki?
Abi ben cezaevinden çıktım. Bir senedir sokaklarda kalıyorum. Hani Allah razı olsun sen beni buldun abi.
Evet, karşılaştık.
Gördüğün gibi, gördüğün gibi karton toplayarak, çiçek satarak, cam, araba camları silerek.
Nerede kalıyorsun peki?
O park benim, bu park sizin efendim.
Dışarıda kalıyorsun.
Dışarıda kalıyorum, inşaatlarda kalırım.
Hayattan beklentin ne?
Hayattan beklentim ne? Ben de isterim ki aynı benim yaşıtlarım gibi üstümü...
Çok genç yaştasın daha bu arada, yirmi beş yaşındasın. Daha yolun başındasın.
Hayat şartları.
Evet.
Metin abi ben de istiyorum, yirmi beş yaşındayım. Arkadaşlarım gibi güzel kıyafetler giyineyim, kafelere gideyim, ne bileyim bir kız arkadaş bulayım, bir yuva kurayım, bir aile kurayım.
Evet.
Ben de isterim. Hayat, mahkum oldum, hani cezaevine girip çıktığım için, sicilim bozuk olduğu için hangi iş yerine gitsem beni işe almıyor. Biz mahkum çalıştırmıyoruz, sicili bozuk insan çalıştırmıyoruz deyip kapıdan geri gönderiyorlar. E, bakıyorum şimdi hırsızlık mı yapayım? Ya da insan...
Yok. Asla bir de oraya dönme. O tür şeylere kalkışma.
İşte o yüzden Allah senden bin kere razı olsun ki abi sen beni buldun. Ben isterim ki elimden tut, elimi bırakma abi. Allah senden bin kere razı olsun ki sen bana bir umut ışığı oldun abi. Allah bin kere senden razı olsun.
Doğuş kardeşim inanılmaz duygulandı. Ben de duygulandım. Dayanamadı, ağlamaya başladı. Burada da özellikle anne babalara seslenmek istiyorum. Lütfen çocuklarımıza sahip çıkalım. Onları sokaklara atmayalım. Yalnız bırakmayalım onları. Doğuş gibi milyonlarca insan sokaklarda yaşıyor.
Allah bin kere senden razı olsun. Allah ne muradın varsa görsün abim senden.
Senden de. Senden de kardeşim. İnanılmaz değişimlerle beraber her şeyin yapılacaktır. Hiç kendini üzme. Bundan sonra aslında inanılmaz değişimler senin ailen olacaktır. İnanılmaz değişimlerle Doğuş kardeşimin, evet gördüğünüz gibi bir defa sokaklarda kalıyor. Bir mutlaka bir kendisine çok güzel bir yer tutulup bir an önce sokaklardan çıkartmayı düşünüyoruz. Bununla beraber psikolojik olarak da bayağı sıkıntılar yaşamış. Psikologumuz Melih Hanım tarafından en az on sohbet bir sohbeti olacaktır. Sonrasında saçından, dişinden, kıyafetinden ne gerekiyorsa kendisine yapılacaktır. İnanılmaz değişimlere başlayalım mı?
Başlayalım abi. Allah sizden razı olsun.
İnanılmaz değişimlere başlıyoruz. Gel bakayım, gel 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 gel. Tamam. Hadi başlayalım. Tabii aynı zamanda Doğuş kardeşi maalesef madde bağımlısıydı. Bunun için öncelikli olarak psikoloğumuzdan seans alması gerekiyordu. Çok hızlı bir şekilde başladı ve şu anda çok güzel bir ilerleme kaydettik.
Daha sonra kendisiyle beraber diş kliniğimize gittik. Kendisine çok detaylı bir şekilde bir analiz yapıldı ve doktorlarıma ne gerekiyorsa Doğuş için yapılması gerektiğini söyledim. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor sürecimiz? Neler yaptık?
Şu an hastamızın estetik dolgularını yaptık. Arka dişlerindeki çürüklerini giderdik. Problemli dişleri vardı. Zirkonyum kaplamalarını yaptık. Son aşama olarak da beyazlatmamızı yapıp mükemmel bir gülüş oluşturmak üzereyiz.
Süper. Şu an görebiliyorum.
Çok iyi oldu.
Bembeyaz bir gülüş tasarım oldu. At istediği gibi gülebilir. İstediği gibi yemek yiyebilir.
Tabii ki.
Ömürlük herhangi problem olmayacak artık dişle ilgili.
Ömür. Aynen öyle.
Elinize sağlık hocam.
Rica ederim.
Güle güle kullansın. Görüşürüz. Kolay gelsin hocam.
Görüşmek üzere. Teşekkürler, sağ olun.
Aslında Doğuş hayat dolu bir çocuktu. Çok güzel bir çocuktu. Beraber konuştuk. Bana sözler verdi. Bir daha uyuşturucu ve alkol kullanmayacak. Aile travmasından sonra bunlara başlamıştı. İnanılmaz değişimlerle beraber bana söz verdi. Bunları hepsini bırakacaktır. Bundan sonrası için maddi, manevi her aşamada yanındayız ve her aşamada destekçi olacağız kendisine. Saçlar birbirine girmiş. Nasıl model istiyorsun? Nasıl bir şey yapalım sana? Var mı kafanda bir model?
Siz nasıl isterseniz.
Böyle subay tıraşı yapalım mı? Dipleri hafiften inceltelim. Yanları biraz kısa yapalım. Minik de sakal keselim böyle. Ufaktan belki önüne biraz sakal bırakabiliriz. Aslan. Sonrasında çok güzel bir şekilde bir model yapalım yüzüne. Yüzüne yakışacak şekilde model yapalım. Hadi başlayalım mı? Şuradan gelelim. Hafiften şurasını bırakalım. Bıyıkları biraz açalım. Yanına hafiften subay tıraşı. Üstte de biraz kesim yapalım. Çok güzel model istiyorum. Hadi başlayalım.
Ve Doğuş kardeşimin inanılmaz değişimiyle karşınızdayız. Sizce de inanılmaz değişimi muhteşem değil mi? Özellikle Instagram üzerinde son dönemlerde çok fazla yorum almaya başladı. Siz bu insanların hayatına dokunduktan sonra sokaklara mı gönderiyorsunuz? Eski hayatlarına mı dönüyorlar? Hayır tabii ki. Dedik ya, maddi manevi ne gerekiyorsa yanlarında oluyoruz. Birçoğunu kendi yanımıza işe aldık. Doğuş'u da işe aldık. Doğuş şu anda hayata daha umutlu bakıyor. Sizler de bu inanılmaz değişimlere katılmak isterseniz bize başvurun.